Demet nasılsın?
İyiyim. Senin de sesin çok iyi geliyor.
Yani dün biraz halsizdim ama bugün iyiyim.
Sevindim. Tülin'le nasıl durumlar?
Her zamanki gibi. Öyle hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Aklınca yani hiç üstünde durmayacak, konuşulmayacak, unutulacak diye düşünüyor ama öyle olmayacak tabii yani.
O da biliyordur zaten.
Pek emin değilim. Ya ben seni niçin aradım? Kızları alıp şöyle günübirliğine bir yere gidelim mi diye, hani Polonezköy falan, hani orman yolu falan var ya, temiz hava alırız.
Bu soğukta yok, hayatta olmaz. Aa.
Doğru değil mi? <laughs> Kendime dikkat etmem gerek.
E yani.
Tamam o zaman konuşuruz gene sonra.
Tamam, dikkat et kendine.
Sağ ol.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sakın benim sabrımı deneme. Gerçekten pişman olursun.
İsabet oldu. Ben de seninle konuşmak istiyordum. Çok yoğunsun bu ara. Ha?
Yani yoğunum biliyorsun, Cihan'a olanları, ona koşturdum. Bir yandan set, oradan oraya koşturup duruyorum.
Bayağı boşladın bizi yalnız.
Ya evet haklısın ama daha önce de konuştuk bunu. Benim önce...
Biliyorum, biliyorum. Peki sen ne konuşmak istiyordun benimle?
Evet, ben seninle ne konuşmak istiyordum? Ben kadromuzdan birini çıkarmak istiyorum.
Nasıl, neden?
Öyle gerekiyor.
Kim olduğunu sorabilir miyim?
Demet. Ben Demet'le çalışmak istemiyorum artık.
Bulamadın mı hala uygun bir şeyler?
Nerede? Hayır şöyle iki oda bir salon ışık alan bir yer diyorsun, 1500'den aşağı yok. Benim de o kadar birikmişim yok. Hani olsa bir umut diyeceğim. Yok işte.
Efendim?
Demet nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın? Ben de seni arayacaktım bugün. Gidebildin mi kontrole?
Ha gittim gittim. Gittim iyiymişim. İyileşiyormuşum yani. Birkaç güne kadar da ayaklanırmışım öyle dedi.
İyi, çok sevindim.
Ya ben şeyi soracaktım Zeynep'e. Haberin var mı? Hala Yağmur'da mı kalıyor?
Evet, yani çok konuştum, dil döktüm ama döndüremedim. Ben de başka bir şey düşündüm.
Ne düşündün?
Kiralık ev bakıyorum yani. Uygun olursa.
Aa, iyi düşünmüşsün bak. Aslında benim de aklıma bir şey geldi ama...
Ne gibi?
Acaba diyorum Zeynep bizde mi kalsa?
Yok. Yani tabii ki seninle kalabilir. Bir sakıncası yok da. Ama ben yani Tülin'in hiç hoşuna gitmeyecektir bu, eminim.
Olur mu canım, ne alakası var? Tülin'in olduğu kadar benim de evim. Benim olduğu kadar da Zeynep'in.
Olsun. Sen yine de açma konuyu istersen.
Sen bana bırak. Ben Tülin'le konuşacağım konuyu.
Peki, yani sen bilirsin. Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Tülin Hanım.
Hoş bulduk Ayşen'cim, nasılsın?
Çok iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız diyeceğim ama yüzünüzden belli, yine pırıl pırıl parlıyorsunuz.
Sağ ol canım. Nasıl gidiyor peki? Yoğunsunuz sanırım ha?
Ay vallahi yoğunuz ama hallediyoruz. Hafta sonunda geldik, çalıştık.
Aa, biliyorum, duydum. Ama inan yani yerine yeni birini aldığımız zaman her şey geçecek.
Yerine yeni birini derken yani hangi pozisyon için anlamadım.
Melda Hanım...
Melda Hanım bir şey mi söyleyecekti?
Aa, yok. Hayır Ayşen, tamam sen işine dönebilirsin.
Tamam.
Zeynep gelmiş, ben bir yarım saat çıkabilir miyim? Ya işlerin çoğunu toparladım zaten. Az bir şey kaldı, gelince halledeyim onları da.
Tamam Demetciğim çık ama ne olur geç kalma.
Tamam.
Aa Tülin'cim hoş geldin.
Vallahi hiç hoş gelmedim. Bunun ne işi var burada?
Ya ne işi var?
Bağırma.
Bağırırım. Ben seninle ne konuştum? Bir daha bunu burada görmeyeceğim dedim. Şimdi habersiz geliyorum, hanımefendi karşıma çıkıyor. Bir afra tafra.
Tülin bağırma. Oturur musun şuraya bir konuşalım?
Neyi konuşacağız anlamıyorum ki.
Tülin'cim şu an Demet'ten vazgeçemem, anlamıyor musun?
Peki sen niye beni anlamıyorsun?
Bak. Kadın verdiğim her işi yapıyor. Hemen yapıyor ve beklediğimden de iyi yapıyor Tülin.
Ah, çok güzel ya. Koca İstanbul'da Demet'in işini yapacak hiç kimse yok. Bir tane o yani, öyle mi?
Hayır, tabii ki öyle değil.
O zaman ne? Artık ilan mı verirsin, ne yaparsın bilmiyorum. Ben bu kadına çalışmak istemiyorum.
Kusura bakma Tülin. Senin özel sorunların yüzünden Demet'ten vazgeçmeyeceğim.
Bu işleri benim sayemde aldığımızın farkında değilsin herhalde, unutmuşsun. Biz ortağız. İkimizin de eşit söz hakkının olması lazım.
Doğru. Sen söyleyeceğini söyledin, ben de söyleyeceğimi söylüyorum.
Ha, son sözüm mü?
Son sözüm.
Güzel. O zaman ben sana bir tavsiyede bulunayım. Gözlerini aç. Aç o gözlerini ve etrafına bakın. Bu kadın kızını öne sürerek benim kocamın etrafında dolaşıyor. Ve onunla baş başa kalmaya çalışıyor. Hastanede bile yalnız bırakmadı. İnanabiliyor musun, hastanede? Tabii. Ben niye bunları söylüyorum değil mi? İnan bana Tülin haklıymış diyeceksin. Ama inan çok geç olacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.